Evet arkadaşlar, yine Kurmay Yayın Evi'nin 7. sınıf KKD serisinden bir oran orantı sorusuyla beraberiz. Soruda yeni çıkan akıllı çamaşır makinelerinde deterjan haznesine en baştan dolum yapılmakta. Makine atılan ürünün türüne ve adedine göre kendisine kadar Bakın ilk cümlede hiçbir şey yok. Hatta şu kısımda hiçbir önemli bir bilgi yoktur soruyla alakalı. Siyahla yazılmış yer önemli. 20 tane sentetik atılmış. Şimdi sentetik burada. Buraya bakacağız. Sentetikte 15 çamaşıra 45 gram denk geliyor. Bize 20 sentetik demiş. 20 sentetik kaç gram olur? Şimdi baktığımızda burada bir kat yakalamamız lazım. 3 ile çarpıldığını görüyorum. Burayı da 3 ile çarpacağım. Buradan 60 gram gelir. Sentetikten 60 gram gelir. Bunu not alalım. 60 gram sentetikten geldi. Çünkü bu bir doğru orantı. 15 tane gömlek diyor. Bu sefer gömleğe bakacağız. Gömlekte de 10 çamaşıra 30 gram geliyor. Biz 15 tane gömlek alacağız. 15 çamaşır gömleğe kaç gelecek? Burada da bakın yine 3 ile çarpılmış. Biz de 3 ile çarpacağız. 45 gram da buradan geldi. Son olarak 30 tane havlu demiş. Havluda da buraya bakacağız. 10 çamaşır havluya 25 gram geliyor. Bizden 30 havlu istiyor. 30 çamaşır havluya kaç gelir? Şimdi bakın. İlk ikisinde orantıyı bu şekilde yaptık ve katı yakaladık. Bunda yine böyle yapacağız. 3 ile çarpılmış. 3 ile çarparsak 25'i 75 gram da buradan geldi. Toplarsak hepsini, şunların hepsini toplarsak 180 gram olur ve doğru cevap Bursa olarak bulunur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ilk iki orantıda katları bu şekilde yana doğru yaptınız. Son orantıda aşağıya doğru yaptınız. Evet arkadaşlar, doğru orantıda kat olayını isterseniz şöyle şu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Yeter ki çapraz olmasın. Çapraz bir şekilde kat yapamazsınız. Peki bu katı göremeyen öğrencilere ne yapacağız? Bu kat olayını göremeyen, tam anlayamayan öğrenciler, mesela şunun için yapayım. 15 ile 30'u çarpıp 10'a kolayca bölebilir. Bakın yine 15 ile 30'u çarpıp 10'a böldüğünde şöyle sıfırlar gider. 45 yine buradan da gelir. Evet, sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği.